Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir challenge ile karşınızdayım. Eğer bir maçta üç gol atamazsam bir tane legend siliyorum. Şu aslında bu maçtı. Yani bu maçın videosunu çekiyordum. Şöyle bir maça diyelim o sırada. yetmişinci dakika durum iki iki. Değişiklikleri yaparken maç bitiyor yazısı ekrana geldi ve kaybettiniz dedi. İnternetim falan vardı. Yani ben de buna sinirlendim. O sırada videoyu kapattım. Yani bilmiyorum, benim internetim vardı. İnşallah arkadaşımız da hile yapmaz. Yani yenilme hilesi de yok diye biliyorum şu anlık. Yani maçta da dereceye denk geldik. Derecelerimiz hep, yani derecem çok düştü. O yedeklerimizin çoğu dimdik. Şimdi şöyle bir dursun. Rakibin kadrosuna bakalım. Onun da kadrosu güzelmiş. Onayla diyelim. Evet. Bu videoda bu maçta üç gol atamaz isem bir tane Legend siliniyor. E tabi bir Legend'da başlarız. iki olur, üç olur, dört olur. Yani bu seriye daha çok ilgi gelirse yani ikon bile olabilir. Artık riske gireceğiz. İkon silmeli de yapabilirim. Bu tamamen sizin ilginize bağlı. Çok izlenirse sevmişsinizdir. Yaparız zaten. Evet arkadaş başlıyor. Ronaldo Rijkaard bıraktı Davies. Ondan Rashford. Ronaldo'ya geçmedi Beckenbauer. Bıraktı Cafu. Rashford'da kaldı. Alamadık Cafu bırak. The Forlan. Orada bir top kaybı Davies. Rashford, Gerrard, Cafu. Rashford'da kaldı. Beckenbauer aldık mı? Aldık. Gerrard. Bıraktı Rummenigge. Geçmedi. Forlan bırak Rashford. Hadi be Gerrard. Alır mıyız? Rashford'a geçmedi. Boateng uzun. Beckenbauer'le indirdik. Beckham. Forlan. Bırak. Orada Rashford'a geçmedi. Boateng. Bir uzun top Ronaldo'ya. Maalesef Ronaldo'da kaldı. Mbappe. Ronaldo'ya vurdurtmayın ve out. Şöyle Çehle atalım ileri. Rashford'un hakimiyeti iyidir, indirir. İndirdi ama Rime offside herhalde. Boateng, Beckham. Aldık. Bıraktı Rashford. Beckenbauer bırak Irwin. Olmadı Walker. Boateng'e. Mbappe gelmedi. Beckenbauer bir pas hatası. Mbappe, Irwin. Irwin çok hızlı gitti top. Beckenbauer. Mbappe nasıl yetişiyor ya ona? Mbappe o topa nasıl yetişti?
Neyse, moral bozmaya moral bozmaya yer yok. Forlan. Rashford vur. Mbappe nasıl yetişebiliyor ya? Cidden çok saçma. Ç. Irvin. Mbappe orada bir taç kullan. Vieira. Beckham. Allah Allah. Phillips. Mbappe'ye bak. Bakar mısınız? Ne oluyor? Ne oluyor Mbappe içine? Usain Bolt kaçtı herhalde. Cafu bırak Gerrard. Forlan. Beckham. Yapıştır. Out. Dışarıya gidiyor. Bir deneyelim dedik. Legend elden gidiyor gibi duruyor. Ama futbol doksan dakikadır. Cafu Gerrard bıraktı Forlan. Rummenigge. Davies. Ondan Ronaldinho Goçka. Ronaldo Rashford. Defans hattına çok büyük açıklar veriyoruz. Mbappe iki. Yani söylenecek laf yok. Bizimkiler sağ olsun. Batık oynuyorlar. Puyol. Ya bakın. Ya cidden. Al şu topu. Çıkan şeye bakar mısınız ya? Yani bu ben bütün videolarda bu zorluklarla çekiyorum. Rashford. Şuna bak, Mbappe olsa yetişmişti. Allah cezanızı versin ya sizin. İkinci yarı değil. Yani belki size yansımıyor olabilir ama benim telefonum kasıyor da. Yani yensek de yenilsek de sonuçta kasıyor. Ronaldo, Beckenbauer, Puyol. Pasları zaten düzgün gitmiyor. Beckenbauer, Ç. Beckham, Rashford. Hadi onu da atsın. Yani Puyol'un bir defans yapmak aklına geldi sonunda. Her yani ben Legend silerim, onda bir şey yok. Sileceğimden değil de.
Yani bu tarz kötü hatalardan, basit hatalar gol yediğimize sinirleniyorum. Mbappe orada nasıl yetişti? Tamam, Mbappe hızlı bir oyuncu da. Sonuçta yine de karşısında bir Legend var. Irwin var. Çöp değil. Beckenbauer var. Yani bu adamlar çöp değil. Mbappe şöyle güzel. Yani ileride top yapamıyoruz ya. Forlan bırak. Beckham. Yani oyuncular bir de dimdik geldi. Ben bunlar kötü zaman bile çok güzel işler çıkarırken Gerrard, Rummenigge bırak. Ford bırak artık ya. Beckham, Vieira, Beckenbauer. Seni var ya. Bu Beckenbauer'ı aslında sileceğim ya. Vallahi çok az kaldı, hiç tahammül edemiyorum bu adama. Ya bu paslar neden hızlı gidiyor bu kadar ya? Kafaya baksanız alamadı bile topu. Ama Ronaldinho ilk yarıda Vieira'nın o hemen ayağından dönerken almıştı. Aynı, aynı tarz pozisyon. Biz alamıyoruz. Yani biz alamıyoruz, adamlar alıyor. Rummenigge topa çarptı. Phillips. Bir uzun. David Beckham. Rashford. Vur Rummenigge. Direkten döndü. Ya vursanız oğlum. <laughs> Cidden yazıklar olsun ya. Biriniz boş kaleye atamazsınız, direkten döner. Diğeriniz adam akıllı defans yapamaz. Yani bunlar ikon oyuncular ya. Normal gümüş top, beyaz top, o bronz top oyuncular değil. Ç. Bıraktı Gerrard. Forlan. Ve Davies. Gerrard ver. Rummenigge, Rashford. Rashford. Bas artık. Yani bu gol olmazdı zaten. Öylesine vurdum. Hem derece düş düşüyoruz. Şöyle yapalım. Artık maç gitti zaten. Ya söz ikon olacaksınız var ya. Bir kaleye denesek.
Olmadı zaten. Evet, Legend'ı sileceğiz. Yani silerim. Ondan bir yana sıkıntı yok ama bu tarz basit hatalarla gol yememize üzülüyorum ya. Bir istatistiklere bakalım. Topa daha çok sahip olmuşuz. Daha çok isabetli pas yapmışız. Yani yüzde elli isabetli pas çok kötü. üçe iki kurtarış. Cidden çoğu hep yükselişte geldi. Ama çok kötüydüler. Şöyle bir takımıma geçelim o sırada. Silerim hemen. Takımım diyelim. Oyuncular. Ya nasıl yapıyorduk? Kart türü. Şöyle Legend'lara düşelim. İki tane olan Van Basten bir dur. Şöyle. Van Basten'den iki tane var. Morientes'ten sil bir tane ya. Serbest bırak. Serbest bırak diyelim. Evet, Morientes'i sildik. Yani cidden çok fazla bir şey demek istemiyorum. O kadar ikonlar. Yani hele Beckenbauer'in ilk golü yaptığı hatayı hiç konuşmayacağım. Beckenbauer'ı kesiyorum artık, Maldini'yi koyacağım oraya. Maldini'nin aşinalı taş çatlasın yüz yetmiş beş yüz yetmiş altıdır. Olsun yani, hatayı onunla yapayım. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.